Kanka şükür geldik şuraya ya. Tamam geldik. Ya niye getirmedin hiç? Burası çok güzel bir yermiş. Niye beni bayağı hiç getirmedin? Kanka yeni açıldığı için olabilir mi acaba? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Biz spa için gelmiştik. Burası değil mi? Evet, tam da aradığınız yer ama kartı gerekiyor. Hemen kartımız var. Hemen ben okutayım kendiminkini. Bir saniye. Tamam. Kanka sen de okut. Tamam kanka. Tamam. Şurada giyinme bölgemiz var. Buradan giyinebilirsiniz. Tamamdır. Teşekkürler. Teşekkürler. Hadi gel kanka gidelim. Eşyalarımızı ilk önce buraya bırakıyoruz. Sonra da giyiniyoruz. Hadi gel. Tamam. Şurayı kapatalım. Hop. Hadi gel kanka. Geleyim. Oha, bu yiyeceklere bak la. Ay yiyelim kanka, yiyelim kanka. Kanka bismillah, daha yeni geldik. Doğru. Hoş geldiniz. Kanka acaba burada niye kimse yok ya? Kanka niye kimse yok böyle güzel bir yer? Neyse. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sizlere bir soru sorabilir miyiz? Kanka dur. Tabii hemen. Acaba buraya niye çok kişi gelmiyor? Yani çok güzel bir yerde. Biz daha yeni açtığımız için burayı reklam çekimleri falan yapmadık ama yakında yapmayı düşünüyoruz. Anladım. Ben de çok merak ettim de böyle güzel bir yerde kimsenin olmamasını. Memnuniyetiniz için teşekkürler. Sağ olun. Gel kanka. Aha, burası güzelmiş ha. Tabii güzel olacak kanka. Ay, kanka yardım et, düştüm. Kanka ya. Kanka elleme. Doğru kanka, tamam. Aa, burası da güzelmiş. Aa, buradaki kıyafetleri alalım. Yerine getirme. Gel. Ben gözlüğümü şöyle çıkarırım. Ay düştü, gözlüğüm düştü. Bir saniye. Tamam. Bu niye çıkmıyor? Bu çıktı. Çıkarayım. Heh, çıkardık. Kanka bunlar... Kanka nasıl oldu? Bir saniye. Ne? Nasıl oldu? Kanka elleme şunları, çok çirkin. Tamam, şuraya koyalım da giyineceğimiz zaman şey yaparız. Tamam.
Gel. Bunları alalım yanımıza. Ben bunları taşıyayım, sen de şeyleri taşı. Olur mu? Tamam, ben bunları taşıyayım, olur mu? Tamam. Ben ne alsam? Ben mor ya pembe alacağım. Pembe takım olsun. Bakayım. Ben de pembe takım yapmak istiyorum. Benimki de pembe takım olsun. Tamamdır. Hemen ben de alayım elime şunları. Hadi gidelim. Gidelim. Hop. İlk önce eşyaları koyalım. İlk ben. İlk ben. Peki tamam. Hemen kendi gözümü çıkarayım. Giyindim. Tamam. Bunu alayım. Tamam. Elime alayım da şöyle. Sıra bende. Tamam. Kanka benim dolabımı kapatır mısın? Tabii. Hemen ben de kıyafetimi asayım. Kanka biraz ters oldu ya. En iyisi çantaları değiştirelim. Daha mantıklı. Bence de. Gel sen de. Hadi gel gidelim. Dolapları açık mı bırakacağız? Kanka kapatır mısın? Hep ben kapatıyorum zaten dolapları. Merhabalar. Kızlar bakabilir misiniz? Tabii buyurun. Girişte böyle de ikram ediyoruz da almak ister misiniz? Yok biz teşekkür... Ben alırız alırız. Kanka şöyle vereyim. Kanka. Teşekkürler teşekkürler. Kanka başlangıçta şurada önde bir sürü yemek var ya, mal mısın? Kanka ne yapayım, dayanamıyorum. <laughs> Allah'ım sen bana sabır dile ya Rabbim. Kızın açlıkları ne olacak? Neyse gel. İlk önce ne yapacağız? Bakın. Hop. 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 Ben buraya geçeceğim. Hani evet şimdi. En son takarım maskeleri. İlk önce bir şey yapalım. Oh. Oh rahatladım. Kanka o ne? Kanka suyu açmadın mı? Suyu açmadın mı? Aa su varmış. Su varmış. Günaydın kanka. Neyse ben biraz yatayım böyle. Sonra aramıza mesaj yaparız yani.
Bir saat sonra. Ay, ay bir saat mi olmuş ya? Kanka kalk kanka. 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 Ne oldu ya? Şimdi uykumdan bölüyorsun saat. Güzellik uykuna başlatma saat. Bir saat olmuş. Zamanımızın yarısı buraya da geçti. Ay uyumayı çok seviyorum. Kanka kalk. Uf, tamam ya. Daha ayağımızı masaj yapmadık. Doğru ya. İlk önce ayağımızı lifleyelim. Suyu açalım ama. Tamam, ayağımızı lifleyelim. Ben yıkadım al kanka sen de. Ben yıkadım. Ben de hemen şöyle yapayım. Al kanka sen. Aldım kanka. Ben hemen bunu yapayım. Kanka al, hoppa tuttum. Şöyle ben de ne kullansam bunu kullanayım. Tamam. Ben de bunu kullanayım. Tamam. Hadi gel bitti. Ay mis gibi ya. Neyse hadi gel şimdi. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Sana soracağım, ne yapacağız? Ne? <laughs> Çok yaşa. Sen de gör. Neyse gel hadi. Şimdi burada şey yapalım. Tamam kanka. Taş kağıt makas. İlk kim soğuk suya geçerse. Tamam. Üçte biter ama. Tamam. Taş kağıt makas. 1-0. Taş kağıt makas. 2-0. Taş kağıt makas. 2-1. Taş kağıt makas. 2-2. Taş kağıt makas. 3-2. Sen giriyorsun soğuk suya. Tamam o zaman. Bu arada bir tane şey vereceğiz. Şey. Merhabalar, bakar mısınız be? Tabii. Siz soğuk suya neye mi gireceksiniz bilmiyorum. Fakat ilk önce böyle soğuk suya girip sonradan sıcak duşa almak daha güzel oluyormuş. Yani ilk önce soğuk suya girmek, sonra bir dakika sıcak yerde durmak, sonra da duşa girmek vücudumuzu aydınlatıyormuş. Gerçekten mi? Bilmiyorduk bu tiyoyu. Tamam, teşekkürler. Ne demek? İyi günler. Ben gideyim bari. Hadi bakalım gir. Ben de burada oturayım. Kanka çok soğuk Ay kanka ne abarttın, geç şuraya. Oh, oh. Oh. Ne varmış? Sen de kanka çok kolay diyorsun. Oğlum ablanı görmedin sen. Ah. Lan. Kanka. Üşümüyor mu? Kanka ben üşümüyorum. Alışayım ben. <laughs> Of kanka ya. Şimdi ben de şu suya gireyim. Şimdi kanka direkt buraya gir. Tamam kankam. Ben de duşu alayım. Aa, kanka tenin açılmış. Ne? Oha lan. Kanka benim tenim açık, ben girmeyeceğim. Peki tamam sen bilirsin. Aa yanıyor mu? Yanıyor mu? Kanka evet yanıyorum. Aa, ya. Benim de sıcaklığa dayanıklılığım var aşkım. <laughs> Ben üşümüyor mu? İkimizinki tam tersi. Tam tersi Cano. Neyse hadi gel çıkalım bari. Aynen. Hadi kapatalım burayı. Gel. Ne yapalım? Kanka gel şurada oturalım, dedikodu yapalım biraz. Gıybet yapalım. Sonra direkt havuza atlayalım. Olur tamam. Gel. Kanka biliyor musun? Ayşe Ahmet anlatmış biliyor musun? Hayır Ahmet Ayşe anlatmış. Ayşe Ahmet anlatmış biliyor musun? Sonra böyle olmuş. Dünya sevgiyi sevmiş. Sevgi dünyayı anlatmış. Ay sevgiyi sevmiş. Sevgi ayı sevmemiş. İşte bir şeyler olmuş kanka böyle olmuş. İşte şöyle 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 olmuş. Sonra da böyle olmuş. Sonra işte böyle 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 olmuş. Böyle böyle olmuş. Böyle böyle bitmiş. Şöyle şöyle. Deniz sevgi ay. Hepsi birlikte birlikte olmuş. Vay canına. İşte böyle olmuş kanka. Tamam hadi gel artık havuza gidelim. Bu hiç havuza girmedik. Aynen. Kanka nereye gittin? İlk önce küçük havuza kendimizi alıştıralım. Buraya küçük çocuklarımızı şey yapabiliyor muyuz? Küçük kardeşlerimizi falan. Tabii. Aa, o zaman kardeşlerimizi getiririz. Senin de vardı zaten kanka. Geldiğimizde de şey yaparız. Aynen. Onları buraya böyle. Annem çünkü beni rahat göndermiyor. Bugün bile zar zor çıktım. Ay aynen aynen. Neyse hadi gelin. Şimdi gel ısındığımıza göre ben bakayım şu suyun şeyine bari. Ayağıma bakayım. <laughs> Kanka baksana beynime ne olmuş? Hoppa. <laughs> Ya bak bak döverim seni ya, ne yapıyorsun? Sen bana yaparken ben seni dövüyorum demiyorum ama. Kanka bak aynı şey değil. Nasıl değil? He he. Neyse. Hemen gel bugün İçelim. Ben içeyim. Ay bitti. Neyse. Bundan biraz bunu doldursam. Neyse boşver. Siz buranın dans olduğunu biliyor musunuz? Dans yeri. Ne? Öyle bir şey mi var? Tabii. Açmamı ister misiniz? Dans etmek ister misiniz? Tabii ki de etmek isteriz değil mi kanka? Tabii. Tabii açalım hemen sizin için. Ne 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 ne. Evet arkadaşlar, böyle videolar gelmesini istiyor musunuz? Ne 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 ne. Selam arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini ister misiniz? İsterseniz yorumlarda kendinizi belirtin. Diğerinde eğer ki isterseniz yine spa vlog olacak. Ve eğer ki örnek videosunuz varsa spa vlog'dan önce yapabiliriz. Diğer spa vlogumuz 10 beğeni gelirse ne olacak? Kardeşlerimizle birlikte olacak. Ama eğer ki güzel bir fikir verebilirseniz onu yapabilirim. Neyse görüşürüz. Görüşürüz.